Kasım ayı toplantısı birinci bileşimini açıyorum. Öncelikle yaşadığımız büyük felaket nedeniyle kaybettiğimiz 115 vatandaşımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin diyoruz. Geride kalanlara başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Gündeme geçmeden önce içinde bulunduğumuz olağanüstü sürece ilişkin bazı değerlendirmeler yapmak ve meclis üyelerimize deprem sonrası yaptığımız çalışmalar hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. 30 Ekim 2020 Cuma günü saat 14.51'i gösterirken Ege Denizi Seferihisar açıklarında meydana gelen AFAD'a göre 6.6 büyüklüğündeki depremle sarsıldık. Depremde 115 yurttaşımız hayatını kaybetti. 1035 vatandaşımız yaralandı. 107 vatandaşımızı arama kurtarma ekiplerimiz sağ salim kurtarmayı başardı. Yaralılarımızın da 20 tanesi dışında tamamı taburcu oldu. Bugün itibariyle 9'u Bayraklı'da olmak üzere 16 bina yıkıldı. 32 bina hakkında acil yıkım kararı alındı.
336 binada ağır hasar tespit edildi ki bu sayı 4489 bağımsız birime tekabül ediyor. Aynı şekilde 413 adet de orta hasarlı binamız var. Bu da 5951 bağımsız binaya, bağımsız birime tekabül ediyor. Kısacası an itibariyle 10.500'ün üzerinde. Arkadaşlar, arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, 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 burası meclis salonu. Arkadaşlar, arkadaşlar, burası İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu. Lütfen salonu boşaltın.